Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Poyraz. Daha doğrusu Kadir'in kanalına hoş geldiniz. Bu defa videoyu ben yönetiyorum. Kadir yanımda. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk kanka. Arkadaşlar biz şey oynuyoruz.
Brain test oynayacağız.
Brain test. Şimdi hava açık. Hava, ben birazını yaptım arkadaşlar dün.
Evet ben, biz dün oynamıştık birazcık ama Kadir yapmış biz gittikten sonra. Evet.
Neyse hemen okey.
Biraz açık hava egzersizi harika olacak. Açık hava egzersizi için önce havayı
Havayı açmamız lazım. Açığı falan bir şey olur mu acaba? Kanka şey olsa nasıl olur belki? Şu, bunu şunun eline versek olur mu ki? O oynamıyor mu?
şey hareket etmiyor. Aha.
Aa, oynadı. Ha, tamam onu eline ver. Ama sabah herkes herkes diyor. Onu da ver diğer eline. Ha, taşıyor. Belki taşıyarken sabah falan olur. Vallahi anlamadık.
Restartlasak mı ki?
Hmm.
Bu arada oyuna indirim gelmiş abi. Bu elliye geçiliyordu. Şimdi buna buna birazcık şey ya.
Hı hı.
iki ya iki ya bu.
Şeyimiz de yok. Arkadaşlar biz e, şey yapacağız. yirmi şu ampul yirmi tane ampul alacağız. Ondan sonra videoyu devam ettireceğiz. Arkadaşlar biz yirmi t yirmi t yirmi ampul almadık. Poyraz bir salla bakayım olacak mı?
Evet deneyelim.
Aa oğlum sesler falan geliyor değil mi?
O şundan geliyor ya. Tel ya.
Yok. Şöyle yapınca. Nasıl olacak? Bir ben verir misin Poyraz? Ben de deneyeyim.
Bir dakika arkadaşlar abi biz bu ampulün internet internetten dolayı.
Arkadaşlar biz bir tane video izleyeceğiz.
Evet biz video bitince geri döneriz. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar geldik. yirmi ampulümüz gördüğünüz gibi mevcut.
Şimdi bastık.
Kadir'i bastı.
Ona ağırlıkları ver.
Ona ağırlıkları var.
Verdik. Keşke almayaydık, zaten verdik. Ee,
Biraz açık hava.
şimdi mi? Yok. Şunu bir kapat. Ha.
Şu evle ilgisi var mıdır? Şuraya ev koyarız. Uyur sabah olur.
Çok mantıklısın Poyraz. <laughs> Ne o eline
Yani ev.
Biz bunu geçsek mi Poyraz?
Bir dakika ya bunda yirmi şey kalmadı. Aa, kullandık diye.
Kullandık diye.
Abi bir tane daha şey yapsak mı?
Bakın arkadaşlar ona ağırlıkları ver yazıyor ama biz olmadı yani.
Şu an zar zor tutuyor.
Bir dakika ya.
Bir dakika ya.
Basıl şey Poyraz göbeğine bas. Ha şöyle şöyle. Ha aynen bas.
Kesin bir an şey. Bir an ağzından bir alev çıkar. Bu yanar, güneş gelir arkadan.
Arkadaşlar biz bunu yapamadık ya.
Arkadaşlar biz bunun bir çözümünü bulalım, geliyoruz. Yani çok zormuş. Video durdurun.
Hemen oldu. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik. Kadir kaysana biraz. Evet kırk tane aldık, geçiyoruz veya ikiye mi bassak?
Biz bu bölümü an- yok yok kanka yok yok biz geç.
Daha kolayı.
Arkadaşlar biz bu bölümü geçiyoruz. Hiç anlamadık. Sıfır anladık. Yani Seray çok yavaş yürüyor.
Evet. Daha yeni başladık.
Koştur onu. Taş maş mı hayata? Ah. Kanka o kilitle bir şey yap. Direkt taşları çek. Taşları çek. Hı, kil- kilit. Alsana kilidi. Öyle değil. Bana bak ben yapayım. Şimdi yine hayır diyecek. Bakayım ben yapacağım. Heh, burayı aç. Al bunu ağzına sok. <laughs> Nasıl? Arkadaşlar bu Brain Test iki çok zor ya.
Evet ya, ben başlarda biraz kolay da.
Ayağını falan mı vuracaksın? Gitme oraya.
Salak bu Seray ya. Anladım. Çok hızlı olmamız lazım. Açtık.
Salla telefonu, salla salla. Yok olmaz. Kafama açılır dedik, olmadı. Şu taşın arkasında falan bir şey var mı ki?
Lan senin daha kapıyı açana kadar Arkadaşlar kapıyı açana kadar çocuk.
Çok zor.
Şunu şöyle yapacağım. Bir sokacak geçireceksin. O kızım gitme bak, toka, tokalarım seni bu anahtarla.
Abi ne oluyor ya? Hiç anlamadık arkadaşlar vallahi.
Video mu izlesek?
Arkadaşlar biz bunu bir yapalım. Yani öğrenelim, böyle iyice deneyelim biz tekrardan.
Hayır hayır hayır. Bir dakika, hemen videoyu durdurma.
Tamam.
Umudumuzu kesmeyelim. Ana.
O kilit açılacak ama.
Anahtarı koyuyoruz. Kilidi kendi açabilir anahtarı. Yere koysak. Aa, biz video izleyelim en iyisi.
Yok yok. Oğlum dur başlatma.
Arkadaşlar videoyu kapatacağım diye bir yanlışlıkla açmışım.
Olmaz, dur biz onu yaparız.
Evet arkadaşlar, anladık olayı.
Arkadaşlar biz iyice düşündük, düşündük, denedik, menedik. En sonunda dedik ki kapıya da vuralım dedik kapı şeye.
Şu taşların birini alıp
Kanka dur ya, sen yapamadın, çık çık.
nasıl oluyor kanka?
Ne olacak? Kapıyı taşla vurup belki öyle bir şey olabilir diye düşündük.
Kanka Seren geçmemesi lazım.
<laughs> Evet arkadaşlar köpek çıktı gördüğünüz gibi, çok iyi.
Köpeğin kafasına anahtar sokmuş.
Hadi bakalım.
Evet. Doğru bildik.
Girdi arkadaşlar, biz direkt close'a çık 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 çık. Heh, aynen. Sonraki dedik zaten abi. Hadi geç. Heh. Bu o kadar forma formadalar ki Seray'ın morali bozuluyor. Çözümünü bul. Heh. O zaman şey yapak, bir dakika bir dakika. Bunlar şey ya Poyraz. Bunlar çok iyiler ya. Bize bunlara ağırlık takalım, bu taşıyamazsın. Bakalım. Bunların kafası karis. Yapamazsın bunlar. Bu ne? Ay. Aa düştü. O düştü. Çok ağırlık vereceğiz. Bu da taşıyamayacak. O da düşecek. Ondan sonra yani arkadaşlar bunlar çok iyi ya. Seray da yapamıyor. Bunların şeylerini bozdu yaptık. Günlerin gördüler. Hi hi Seray.
<laughs> Seray dedi.
Arkadaşlar biz bunu yapmayacağız.
Hayır abi, V I P gelebilir bak. V I P özel bir şey.
Ama kanka şey işte şey ya.
Ben
Seray spor hocasının rehberliğine uyması gerek. Şey yapacağız arkadaşlar bunun yaptıklarını. Nasıl olacak abi anlamadım. Yukarı yukarı. Yukarı yap oğlum. Yukarı yapacağım. Dur. İlk önce el. Sonra yukarı. Sonra yukarı. O nasıl olacak?
şimdi normal.
Brain test durduruldu dedi arkadaşlar, şansımız yok ya. Yemin ediyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Bu yok yok arkadaşlar biz hiçbir şey yapmadık.
Arkadaşlar biz orada biraz izledik.
Bunları e, ılgın kardeşimiz izledi. Neyse arkadaşlar biz hemen geleceğiz. Şu brain test bir açılsın.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, şimdilik devam ediyoruz. Ama çıkartamıyoruz.
Yukarı yuk yukarı yapıyor abi. Orada ben ne olduğunu hiç anlamadım.
Arkadaşlar biz yapalım en iyisi şunu. Baş parmağına.
Baş parmağına değil. Aa çok teşekkür ederiz. Biz baş parmağına bakmıyorduk ya biz, değil mi Poyraz?
Evet.
Çok sağ ol.
Anladım.
Nasıl? Baş parmağını görüyor zaten abi. Onda sıkıntı yok. Çok zor ya.
İzleyek.
Çok zor.
Arkadaşlar biz izleyek geliyoruz. Vallahi bu beni sıkar, videoda küfür edeceğim.
Öldürecek. Bir dakika bir dakika dur. Arkadaşlar biz şimdi de başlıyoruz. Oğlum öyle değil bak. Çık ben yapayım. Yok pardon.
Ters.
Pardon pardon.
Oğlum bak sen orada bir şey yaptın ya.
Ortadakini, ortadakini yanlış.
Oradakine bir şey yapmayacaksın. Ay pardon. Ben, bir dakika ben yapacağım. Burada bir şey yapmayacaksın. Abi tamam yeter işte uyduk. Yemin ediyorum bir şey diyeceğim şimdi ya.
<laughs> Harbiden videodayız lan.
Ah yanlışlıkla zıpladım Poyraz ya. Bu ne Poyraz ya?
E Kadir burada.
Bu ne ya? Abi yapıyordum ya.
Evet. Pro'yu.
Arkadaşlar çok zor. Gerçekten çok zor.
Arkadaşlar Pro'yu görün. Pro'yu görün.
Oğlum ben de o kadar yaptım. Allah Allah. Belki Poyraz seviye on dörtteyiz ya. Seviye on dörtte olduğumuz için on dört kere falan mı yapacağız acaba? Müthiş şaka.
Çok saçma. Anasını satayım hepsi de yaptırıyor la bu.
Aa yaptık. Zayıfladı. O zayıfladı.
İşte bu.
Yes lan işte bu be.
Ben yaptım. Teşekkür et.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar.
Aferin çekirge spor hocası diyor. <laughs>
Arkadaşlar videomuz bu kadar da hemen devam edeceğiz, tamam mı? Görüşürüz, bay bay.